Bazı şeyler vardır yılların eskitemediği. Bazı şeyler yıllandıkça güzelleşen. İşte ağaç da o şeylerden, en güzellerinden. Bize tarihten hikayeler anlatan, dokusunda geçmişten izler barındıran yıllanmış ağaç, aynı zamanda umut dolu bir geleceği de içinde yaşatır. Sahip olduğu anılara hak ettiği saygı gösterildiğinde, eşsiz yüzeyi hassas bir şekilde özüne döndürüldüğünde, bir zanaatkarın elleriyle yeniden işlendiğinde, yepyeni yolculuklara yelken açar. Doğayı ve doğallığı yaşatmaya devam eder. Estetiği ve zarafeti bir araya getirir. Sadeliğiyle ilham verir. İçerisinde bulunduğu her noktayı kusursuz kılar. Kısacası asırlık bir geçmişi ziyaret etmenizi sağlarken, aynı anda sizi kalıpların dışında bir geleceğe götürür. Woody Workz, yıllanmış ağaçların zamansız yolculuklarında yanında.